Hocam şimdi de Keşanlı Ali Destanı dizisine gelmek istiyorum. Yine sizin de görüntü yönetmeni olarak yer aldığınız, ikinci yönetmenliğiniz de aynı zamanda yer aldığınız bir projeydik.
İkinci yönetmenliğim de aynı zamanda. Hı hı.
Sizin için çekimler nasıl geçmişti Keşanlı Ali Destanı dizisinde?
Keşanlı Ali Destanı'nı zaten hikayesini de romanını da okumuştum. Çağan'la da ilişkilerimiz çok iyiydi ve Çağan'ın kurduğu kasta, yani oyuncu kadrosunda tanıdığım arkadaşlarım da vardı, yeni tanıştığım insanlar da vardı. Benim için Keşanlı'nın yani en keyifli tarafı, en zor tarafı aslında. Hem keyifli hem zor tarafı şuydu. Ben yıllarca Kurtlar Vadisi çektim yani. Devamlı böyle erkek ağırlıklı, sert adamların olduğu hikayeler çektim ve Keşanlı Ali'de biraz daha böyle kadınların yoğun olduğu ve kadınların erkekleri yönlendirdiği bir hikayeydi o. Dönem işiydi. Dönem işi olması itibariyle 1950'lerin atmosferini kurmak gerekiyordu. 50'lere dair kitaplar, fotoğraflar, Ara Güler'inden tutun da işte daha önceden çekilmiş diğer fotoğraflar, siyah beyaz filmler bulundu, renkli filmler bulundu. Onları izledim. Hani o dönemin estetiğini yakalamak açısından biraz araştırma yaptım. Bana çok heyecan verici gelmişti. Sette de çok rahat çalışmıştım. İşte atıyorum Necat'ından Tuğrul'una, rahmetli Hale ablamdan işte diğer ismini saymadım Beyti'sine, Devrim'ine çok güzel bir ekip kurmuştuk. Yani biz hakikaten orada bir mahalle gibi kurmuştuk. Şimdi oyuncuyla yönetmen arasındaki ilişki böyle ne derler ona, arkadaşlık, dostluk ve şey seviyesinde olduğu zaman bazı şeyleri yapmak daha kolay oluyor. Hani herkes birbirine inandığı zaman, herkes bu yaptığı işe de inandığı zaman işler daha kolay oluyor. Ve o anlamda hani o işi çok sahiplenmişti herkes. Yani yönetmeninden oyuncusuna, senaristinden işte atıyorum prodüksiyonuna kadar herkes çok inanmıştı ve çok keyifli geçmişti. Ben o yüzden benim unutamadığım işlerden biridir yani ne derler ona, Keşanlı Ali. Bir de dediğim gibi yani ben şeyi çok seviyorum. Yani her yaptığım işte farklı bir ışık, farklı bir işte atıyorum estetik, görsel estetik yakalamayı şey yapıyorum. Benim için mesela çok keyifliydi o. Hani gaz lambaları, işte atıyorum tüplü aydınlatma ışıldaklar, işte sokak lambaları yok, daha floresan yok. Daha böyle sarı ışıkların hakim olduğu. Yani o yüzden benim için çok acayip hoşuma gitmişti ve çok keyif almıştım ben o işten. Yani yönetmen, görüntü yönetmeni olarak da yani.